İnsanlık olarak dünyaya her ne kadar hakim olduğumuzu düşünsek de aslında hiçbir şey bilmiyoruz. Ne dibine erişemediğimiz okyanuslara ne de uçsuz bucaksız yeraltı gizemlerine tam olarak hakimiz. Ama bugün sizi aydınlatmaya kararlıyız. İşte karşınızda dünyayı korkutan ve tarihi değiştiren en gizemli yeraltı keşifleri. 1. Deniz Ejderhası. Geçtiğimiz aylarda dünyayı şaşkına çeviren bir keşif yapılmış. Şili'de 4 metre uzunluğa sahip bir ihtiyozorun fosilleşmiş kalıntıları ortaya çıkarılmış. Fiona adı verilen fosil, Patagonya'nın derinliklerinde eriyen bir buzulun ardından gün ışığına çıkmış. Yaklaşık 130 milyon sene önce ölen Fiona hamileymiş ve karnında hala birkaç embriyo varmış. Bununla birlikte deniz ejderhası olarak da bilinen ihtiyozorlar, aynı dönemde yaşadıkları yumurtlayan dinozorların aksine doğurarak çoğalıyorlarmış. Fiona, kalıntıları bozulmadan bulunan ilk soyu tükenmiş deniz sürüngeni olarak tarihe geçmiş. 4 metre uzunluğa sahip olan Fiona, aynı zamanda 130 milyon yıl önceden bugüne kadar bulunan tek hamile ihtiyozor fosili olmuş. Peki ihtiyozorlar nedir? İhtiyozorlar, sürüngenler çağı olarak da bilinen ve dinozorların bir meteor çarpmasıyla yok olduğu 250 milyonla 66 milyon yıl arasında süren Mezozoik çağ boyunca gezegenin her yerinde okyanuslarda yaşayan deniz sürüngenleriymiş. Fiona'nın vücuduysa günümüz orkinoslarına benziyor. 2. Açlık Taşları. 2018 yılında Avrupa'da uzun süren kuraklık, tarihi kuraklıkları anmak için kullanılmış olan açlık taşları olarak bilinen oymalı kayaları ortaya çıkarmış. Yapılan çalışmalara göre düzinelerce açlık taşı Çek Cumhuriyeti'nden başlayıp Almanya'dan geçen ve Orta Avrupa'nın en büyük nehirlerinden biri olan Elbe Nehri'nde görülmeye başlamış. Geçmiş yüzyıllar boyunca kuraklık yaşayanların nehir seviyesinin düştüğü noktada tarih ve not yazdığı açlık taşları Avrupa'da kuraklığın vardığı boyutları gözler önüne seriyor. Taşlardan birinde yazan Almanca notsa oldukça çarpıcı. Eğer beni görebiliyorsan ağla. Uzmanlar taşların ortaya çıkmasının Avrupa'daki kuraklığın tehlikeli bir noktada olduğunu ve acilen önlem alınmasının gerektiğini belirtiyor. 3. Movile Mağarası. Romanya'da 2015 yılında Movile adı verilen ve doğal giriş çıkışları 5,5 milyon yıldır kapalı durumda olan bir mağara keşfedilmiş. Movile Mağarası, doğal giriş çıkışları 5,5 milyon sene önce muhtemelen jeolojik aktiviteler yüzünden kapanmış olan bir mağara. Yüzeyin tam 20 metre altında konumlanıyor ve Romanya'da bir çöplüğün altında keşfedilmiş. Movile Mağarası bir kaya içerisinde sıkıştırılmış bir balon gibi düşünülebilir.
Movile Mağarası 5,5 milyon yıllık izolasyonuna karşın pek çok hali hazırda mevcut canlı barındırıyor. Bu canlılar arasında örümcekler, su akrepleri, yalancı akrepler, çıyanlar, sülükler ve eş ayaklılar var. Bunlardan 33 tanesi sadece ve sadece bu mağarada var. Mağarada bulunan çoğu canlının gözü ya da benzer organı ve pigmentleri yok. Mağara yeterince ilginç değilmiş gibi bir de mağaranın garip bir ekosistemi bulunuyor. Çoğu ekosistemler enerji üretimini fotosentezle sağlarken bu mağarada güneş ışığı olmadığı için bakteriler enerji ve karbon gereksinimi direkt olarak kimyasal reaksiyonlarla karşılıyor. Mağara içindeki hayvanların daha ilk başta mağaraya nasıl geldikleri ve burada nasıl hapsoldukları ise gizemini koruyor. 4. 3200 yıllık peynir. Yok artık diyeceğiniz başka keşifte sıra. Mısır'ın başkenti Kahire'nin güneyindeki Gize vilayetinde 3200 yıllık bir lahidin içinde dünyanın en eski peyniri bulunmuş. Bu önemli keşifse Gize'ye bağlı antik kent Memphis'te kazı çalışmaları yapan arkeologlar tarafından gerçekleştirilmiş. Tarihi çömlek içindeki peynir dünyanın en eski katı peyniriymiş. İncelemeler sonucu peynirin inek, koyun ve keçi sütünden yapıldığı tespit edilmiş. Peki siz bu dünyanın en eski peynirinin tadına bakmak ister miydiniz? 5. Vikingler. Dünya tarihi baştan yazılacak. Vikingler Amerika kıtasına Kristof Kolomb'dan önce gitmiş. Yeni bir araştırma Vikinglerin Kuzey Amerika'da Kristof Kolomb yola çıkmadan tam 471 sene önce, yani günümüzden 1000 yıl kadar önce bir yerleşim kurduklarını ortaya koymuş. Yeni tarihlendirme teknikleriyle ağaç halkalarını inceleyen bilim insanları Vikinglerin Kanada'daki Newfoundland'de milattan sonra tam olarak 1021 yılında bir yerleşim kurduklarını kanıtlayan bulgulara ulaşmışlar. Aslında Avrupa kıtasından yola çıkan grupların Amerika kıtasına 1492 yılında yeni dünyaya ulaşan Kristof Kolomb'dan çok daha önce gittikleri uzun zamandır biliniyor. Fakat bu kez araştırmacılar ilk kez tam bir tarih verebiliyorlar. 6. Güneş Kapısı. Dünyanın en gizemli yerlerinden birine gidiyoruz şimdi. Bolivya'nın Tiahuanaco şehrinde bulunan Güneş Kapısı yüzyıllardır gizemini koruyor. Tek parça taştan yapılan 5 metre genişliğinde, 3 metre yüksekliğinde ve 10 ton ağırlığında olduğu tahmin edilen Güneş Kapısı'nın nasıl bir yöntemle ve ne amaçla inşa edildiği bir türlü açıklanamıyor. Kapı üzerindeki kabartma resimlerde stilize edilmiş makineler, özel elbiseler giymiş astronomlar, roketler ve Venüs gezegeninin takvimi işlenmiş. Bazı tarihçilerse 4000 metre yüksekliğe kurulan Tiahuanaco kentinin tanrılar tarafından inşa edildikten sonra Aymara Kızılderililerine bıraktığını belirtiyorlar.
Tarihçilerin şakayla karışık bu iddiayı ortaya atmalarının nedeni kentin nasıl oluştuğu yönünde bilgiye sahip olmamaları. Bunun dışında Güneş Kapısı'nda yer alan 48 heykelin takvim olarak kullanıldığına inanılıyor. Hatta belki de bu takvim dünyanın en eski takvimidir. Ne dersiniz? 7. Longyou. Çin'in Zhejiang eyaletine bağlı Longyou ilçesinde 10 yıl kadar önce dev bir yeraltı taş mağaralar topluluğu bulunmuş. İçerisinde kalın taş sütunların, heykellerin, taş havuzların yer aldığı Longyou yeraltı mağarası görenlere adeta büyük bir şaşkınlık yaşatıyor. Bu etkileyici mağaraya gelen çok sayıda kişi Longyou'yu son derece gizemli ve esrarengiz bulduklarını belirtiyorlar. Tüm bu gizemin sebebi ise bu yeraltı mağarasının keşfedilmesinden sonra yapılan bilimsel çalışmaların Longyou'nun ne zaman, neden ve kim tarafından inşa edildiğini bir türlü bulamaması. Peki sizin bu konuda bir tahmininiz var mı? Son döneme damgasını vuran en gizemli yeraltı keşiflerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi en çok şaşırtan keşif hangisiydi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.